Merhaba arkadaşlar, bugün sizle şunlar devirmece oyunu oynuyoruz.
Mete değil mi? Tuna, pardon. Tuna al bakalım.
Ah, arkadaşlar.
Al. Teyzem sen açabiliyor musun kendin? Al.
Tamam. Arkadaşlar onlar teyzemize
Hadi gel. Gel oğlum. Dondurma yapmak için dedik bunlar şey yaparız.
Arkadaşlar hep düşürebiliyorum. Bunları şöyle böyle.
Ben bile karıştırıyorum evde. Al anneciğim.
Arkadaşlar bakın. Böyle bir videoyla karşınızdayım. Bunları devirme oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu oyunu abone olup like attınız mı? O zaman hadi başlıyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi tam ortadan vuracağım. İzleyin. Ah be arkadaşlar. Olmadı. Arkadaşlar bu arada şu an dondum. Bu arada şu an bunu yiyorum. Bu yüzden öyle yaptım. Hadi ortadan vuracağım. Oo, <laughs> ikisi de gitti. Şimdi bir daha düzeltelim şöyle. Bir de hepsi düşene kadar. Yap. Ah tamam, bir de aynılarını buldum. Tamam, ikisi de gitti. Bir daha dizelim. Dizelim. Tamam, bu da olsun. Sen çizgi atmasanıza. Sesiniz buradan bile duyuluyor. Sesiniz buradan bile duyuluyor. Hah, geldim arkadaşlar. Şimdi bakın tam buradan vuracağım. Arkadaşlar yine de güzel. Arkadaşlar burada yediğimi söylemiştim, unutmayın bunu. Dondurmam bu arada çok kısa. Ah! Düşüyorum az kalsın bak. Abone olun yoksa hep düşüyorum. Ve like. Yorumlara bu oyunun adını yazın.
Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu videoyu bir dakika falan yapacağım. Yani sıkıntını çekeyim şuradan. Kitap da çekilsin. Şuradan. Buraya arkadaşlar düzeltmedim. Arkadaşlar bu arada gerçekten olun. Çünkü kanalım 4 abone. Lütfen abone olun bu kanala. Çünkü yüksek sesle konuşuyorum lütfen. Bakın arkadaşlar ne yapacağım. Arkadaşlar gördünüz mü? Demiştim tam buradan vuracağım diye. Oha! Öbürü de gitti. Son 3 tane. Ah, tamam, birisi daha gitti. Birisi daha gitti. Ve sonuncusu da gitti. Arkadaşlar bu arada sadece bu olmayacak. Başka oyunlar da oynayacağız sizle. Tamam mı? Başka oyunlar mesela şu köpekle oynayabiliriz. Yapıştırma oyunu oynayabiliriz. Bunu oynayabiliriz. Eşekle oynayabiliriz. Sonra pijama maskelerle oynayabiliriz. Ya da basketle oynayabiliriz.
Ben 750'ye kestirdim saçlarımı.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum, beni bekleyin.
Biz şey yaptık arkadaşlarla.
Anne sana bir şey
İçinde olmak aşırı kolayıma geliyor.
Çok zor oğlum. Ben sabah gideceğim sıraya.
Sabah gidiyorum ben. Erken mesaide tıraş oluyorum.
Oğlum orada dikilmesin de
Yok içinde. Tam saatinde git.
Biraz değişik.
Çarşamba, perşembe günü gideceksin. 8'e 5 kala git, oradan açarsın.
Allah Allah.
Ama pazartesi, cuma olmaz. Çarşamba, perşembe, salı.
Maşallah. Yok ya, bence bir daha kestireceğim.
Arkadaşlar geldim. Sadece su içmeye gitmiştim.